Arkadaşlar merhaba. Bugün Valorant oynarken ilk kurduğunuzda karşınıza VAN dokuz bin üç hatası çıkabiliyor. Bu hatanın sebebi bilgisayarda güvenli ön yükleme denen Secure Boot seçeneğinin aktif olmaması. Şimdi bu, e, seçeneği nasıl aktif edeceğiz? BIOS ayarlarından bunu etkinleştirmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu H P bilgisayarların çoğunda BIOS, e, menüsü aynı. Genel olarak H P bilgisayarların hepsine hitap ediyor video. Şu an çektiğim laptop ise H P'nin VICTUS serisi. Ee, size hemen göstereceğim. Şu an, e, şu aşağıda Riot Games, yani Valorant'ın kendi uygulaması henüz açık değil. Şu an tamamen kapalı ve sıfırdan, e, Valorant oyununu başlatıyorum. Şu an siz de hatayı göreceksiniz. Bunun, e, tek çözümü BIOS ayarlarından güvenli ön yükleme, yani Secure Boot seçeneğini Enable kıs-, e, seçeneğine, yani aktif seçeneğine getirmemiz gerekiyor. Şurada E S C basarak Microsoft uygulama uyarısını kaldırdım. Şimdi ekran bir açılsın arkadaşlar. Birazdan hataya düşecek. Göreceğiz. Daha sonra bu hatayı çözüp tekrar aynı oyunu başlattığımızda hatanın nasıl gittiğini göreceksiniz. Bakın şu an bir VAN dokuz bin üç hatası verdi. Şurada gösteriyor. Ee, buna tamam deseniz de iptal deseniz de uygulama kapanıyor arkadaşlar. Açılmıyor. Bakın şurada yine gördüğünüz gibi uygulama açılmadı. Şimdi gelelim çözümüne. Ee, dediğim gibi şu an H P serilerin çoğunda aynı işlem olacak. Benim, benim şu an kullandığım VICTUS serisi. H P'lerde BIOS ayarına girmek için bilgisayarı yeniden başlatırken F on tuşuna bas bırak yapmamız gerekiyor. Ben şu an F on tuşuna bas bırak yapıyorum. Ekranı kapandı. Tekrar açılacak arkadaşlar. Bakın şu an F ona bastım. Sol altta zaten BIOS'a girdiğini gösterdi. Şimdi arkadaşlar burada, e, şu kısımda size eğer odaklayabilirsem, tam odaklayamayacak gibi. Heh. Şu üst tarafta arkadaşlar bot yazan bir sekme var. Buna geldiğim zaman şu an, e, bakın Secure Boot kısmı şu an pasif durumda. Bakın alta geldiğim zaman Secure Boot'u etkinleştiremiyorum. Direkt Disabled yazıyor. Şimdi bu bölümde hemen şu altta bakın Load H P Factory Default Keys diyor. Bunu Enter diyorum arkadaşlar. Uyarı veriyor. Yes diyorum. Bakın şu an Secure Boot kısmına direkt geldi ve burası artık aktif durumda. Her an seçmeye hazır. Bakın şu an alta üste çıksam bile bakın Secure Boot'ta geldi. Şimdi Secure Boot kısmına da bir daha tıklıyorum arkadaşlar. Enabled yazan kısma gelip yine enterlıyorum. Şu an ayarlarımız tamam. Sadece bu kadar. Kaydetmek için de tekrar F ona basıyorum. Bana diyor ki ayarları kaydedeyim mi diyor. Evet diyorum. Yes yapıyorum. Artık tekrar bilgisayarın açılmasını bekliyorum. Hani ayarımız sadece bu kadar arkadaşlar. Hani videonun uzaması, ben, e, size bilgisayarı ayardan önce ve ayardan sonra oyunu nasıl açacak açmayacak onu göstermek için. Normalde çözüm on on beş saniye kadar bir şey sürüyor arkadaşlar. Sadece bu kadar işlemimiz. Şimdi tekrar, e, bilgisayar BIOS ayarlarını yapıp kendini yeniden başlatsın. E, devam edelim hemen tekrardan aynı oyunu açmaya. Bu arada bilgisayarın işlemcisi i beş on iki bin beş yüz H işlemci. E, ekran kartı R T X otuz elli. RAM kısmı on altı gigabayt D D R beş dört bin sekiz yüz M H Z RAM mevcut. E, S S D olarak da P C I dört sıfır beş yüz on iki gigabayt S S D var. E, bununla ilgili teknik detaylarıyla ilgili de videolar çekeceğim. E, şu an ürünün genel performansı güzel. Şu an bakın gördüğünüz gibi burada uygulamalarımız açıldı. Şu an burada Riot Games yok. Ben tekrar bilgisayar açılır açılmaz Valorant'ı tekrar başlattım arkadaşlar. Şu an aynı hatayı alacağız mı görelim bakalım. Bu arada VICTUS serisi laptop almayı düşünenlerle ilgili genelde her videomda bahsediyorum. H P'nin biraz daha uygun fiyatlı olan, e, ancak teknik özellikleri ve güncel donanımı yüksek olan bir seridir. Gerek ekran konusunda gerek de donanım konusunda güncel bir cihazdır. Ben memnunum. Daha önce iki ayrı Monster laptopta kullandım. Döneminin en güçlü laptoplarıydı. Ee, hani Monster'dan hiçbir şekilde geri kalmıyor. Ve aynı zamanda şu an Monster'ın fiyat politikasına göre çok daha güncel ve çok daha uygun alıyorsunuz VICTUS serilerini. Evet arkadaşlar, şu an tekrar ekranımız açıldı. Ben en son oyunda dışarıda kalmışım. Bana ceza vermiş herhalde. Tam emin değilim. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu direkt, e, açtı. Herhangi bir uyarı vermedi. Bunun çözümü bu kadar. Dediğim gibi H P'nin tüm serilerinde çözüm genel olarak bu şekilde. Özellikle VICTUS serisi kullanıyorsanız direkt nokta atışı bu şekilde çözüyorsunuz. Ee, onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.